Merhaba arkadaşlar, ben Adem Çakır. Namık Kemal Üniversitesi Muratlı Meslek Yüksekokulu İşletme Yönetimi Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere kısaca bölümüm hakkında bilgi vermek istiyorum. İşletme Yönetimi Programı'nın amacı kamu sektörü, özel sektör ve girişimcilik alanlarında iş fırsatları sunan ve işletmelerde rekabet odaklı farkındalık yaratabilecek vizyon sahibi nitelikli ara eleman yetiştirmeyi amaçlayan dört yarı yıllık bir yükseköğretim programıdır. Genel olarak verilen derslere baktığımızda ise birinci sınıfta işletme, iktisat, hukuk, muhasebe, bilgisayar ve benzeri dersler var iken ikinci sınıfta ise daha çok bölüm ağırlıklı dersler verilmektedir. Bu derslere baktığımızda ise pazarlama yönetimi, dış ticaret, finansal yönetim ve benzeri dersler vardır. Okuldan mezun olabilmemiz için zorunlu olan otuz iş günü staj yapmak durumundayız. Staj yerlerimizi kendimiz belirliyoruz ve hocalarımızın onayı ile birlikte stajımızı gerçekleştiriyoruz. Okulumuzda sosyal, sportif ve kültürel faaliyetler de bulunmaktadır. Bunlara örnek verecek olursak voleybol, futbol, masa tenisi ve benzeri aktivite, e, sportif ve kültürel aktiviteler yapılmaktadır. Üniversitemizi ve bölümümü tercih edecek adaylara önerim ise derslerimize giren hocalarımızın hepsi alanlarında uzman olup hem bizlerin kişisel sorunları olsun hem de derslerimiz konusunda ellerinden geldiklerince bizlere yardımcı olmaktadır, olmaktadırlar. Namık Kemal Üniversitesi'ne geldiğinizde akademik kadro olsun, öğrenciler olsun, isterse sosyal hayat olsun ne kadar güzel bir eğitim yuvasına geldiğinizi siz de göreceksiniz. Sizinle Namık Kemal Üniversitesi'nde görüşmek üzere.